Festivali'ne Şanlıurfa geçtiğimiz yılın ardından ikinci kez ev sahipliği yapmanın gururunu yaşıyor. Tam 9 gün sürecek festivalde başta bugün bir arada olduğumuz Şanlıurfa Müze Kompleksi olmak üzere şehirdeki 40'tan fazla noktada sergilerden konserlere, dijital sanat eserlerinden çocuk etkinliklerine ve tiyatro oyunlarına kadar 100'den fazla etkinlik Şanlıurfalı vatandaşlarımızla buluşacak.
Güzel Urfa'mıza hoş geldiniz diyorum öncelikle. Tabii ki Filistin'i de unutmayacağız. Bu mücadelenin saygı duruşu olarak hala yaşıyorum ve Filistin benim vatanım sergilerimiz var. Tüm halkımızı oraya bekliyoruz. Her akşam Balıklı Göl'de çok özel mapping gösterilerimiz olacak. Tematik sahnemizde ruhumuzu dinlendirecek içerikler İl Müdürlüğü bahçemizde gerçekleştirilecek. Ayrıca Şanlıurfa'mızın güzel gastronomisini gelen turistlerimize tanıtmak için 13 noktada lezzet durağı gastronomi etkinlikleri düzenlenecek. Tabii kültür yolları, festivalleri şehirlerimiz için çok önemli. Bir marka değerinin oluşması için bu tür festivallerdeki kültür ve sanat etkinlikleri, gastronomi etkinlikleri bizim için önem arz ediyor. Ben biraz önce yetkili arkadaşlarımdan aldığım bilgiye göre şu anda Urfa'daki otellerimiz yaklaşık %90 oranında bir doluluğa ulaşmış. Çevre illerimizden birçok vatandaşımız bu festivalin coşkusunu yaşamaya Şanlıurfa'mıza geliyor.
Beşincisini düzenliyor bakanlığımız ve 20 ili kapsayan bu yılki zincirin 3. halkasındayız. Dolu dolu Şanlıurfalıların ilgi göstereceği konserler, sanat etkinlikleri, sergiler, söyleşiler, zengin bir menüyle inşallah şehrimizin canlılığına, ekonomisine ve turizm yolculuğuna katkı sağlayacaktır bu etkinlik. Biz tekrar şükranlarımızı sunuyoruz. Burada da emek sarf eden Kültür ve Turizm İl Müdürlüğümüz başta olmak üzere valiliğimize bağlı tüm birimlerimiz, belediyelerimiz, destek sağlayan bütün kuruluşlarımıza şükranlarımızı ifade ediyoruz. Hayırlı olması temennisiyle ben de saygılarımı sunuyorum. Tebrik ediyorum.